Sule Kitchen's YouTube kanalımdan hepinize merhabalar. Bugün sizlere Kahramanmaraş yöresine ait ıslama köfte tarifiyle geldim. Çok lezzetli bir köfte. Üzerine salatayla sunum yaptım. Limonumu da sıktım. Hemen malzemelerime geçiyorum. Ben üç kişilik yapacağım. üç çay bardağı bulgurum var. Sıcak suyla ıslatıyorum bulgurumu. Sizler kişi başı birer çay bardağı olacak şekilde ölçüm yapabilirsiniz. Şöyle güzel bir şekilde karıştırdım spatulam yardımıyla. Rahat yoğurabilmek için geniş bir tepsiye aldık bulgurumuzu. Güzel bir şekilde ıslattıktan sonra üzerine herhangi bir şeyle kapatıyoruz ve on beş dakika dinlenmeye bırakıyoruz. on beş dakika dinlenen bulgurumu şöyle göstereyim sizlere. Suyunu içine aldı. Malzemelerim bir yemek kaşığı biber salçası, iki diş sarımsak ilave ediyorum içerisine. Baharatlarım nane, kimyon, pul biber, reyhan, karabiber ve tuz olacak şekilde hepsi birer çay kaşığı, tuzum iki çay kaşığı. Şöyle dört adet limonum var. Kabuklu bir şekilde yıkadım ben, içerisine ekledim. Elimi suyla ıslatıp güzel bir şekilde köftemi yoğuruyorum. Kuvvet uygulamamız lazım bulgurlarımızın diri kalmaması için. Güzel bir şekilde yoğuruyoruz. Evet, malzemelerim iç içe geçti. Gayet yumuşak bir kıvam aldı. Bir kepçe zeytinyağı, saf zeytinyağım var. Isıtıp ilave ediyorum üzerine. Çok lezzetli oluyor, ısıtmanızı tavsiye ediyorum. Tekrar güzel bir şekilde son yoğurmalarımı yapıyorum. Çok pratik ve çok lezzetli bir tarif. Misafir geldiğinde veya acıktığınızda hemen yapabileceğiniz bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, güzel bir şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Şöyle sıkıp göstermek istiyorum. Bulgurlarımın güzel bir şekilde öldüğüne dair. Servis tabağıma aldım. Çok güzel ve çok lezzetliydi. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.